Değerli dostlar, iyi günler. Ee, bugün e, öğle sonrası e, Gediz Ovası'ndayız. Tabiatla baş başayız. E, arkamda gördüğünüz gibi üzüm bağları var. E, bu e, tabiatla birlikte olmak gerçekten güzel bir şey. Artık şehirlerden insanlar uzaklaşmaya çalışıyor. İşte değişik e, canlılarla birlikte olmak. Mesela burada kızımın çok sevdiği limon var. Değil mi kızım? Limon değil mi bu?
Evet. Evet.
Evet. Ne yapıyor? Seviyor mu?
Hı.
He? Seni, seni gördüğünde sevindi değil mi?
Evet.
Evet. Ne yapıyor? Koşturuyor mu?
Evet.
Bayağı şey gördüm. İyi gördüm bu sefer şey limonu.
Evet.
Değil mi? Sen de özledin mi onu?
Evet. Ben onu kucağıma aldım.
Hı hı. Kucağına mı aldın? Ne yaptı kucağına alınca?
Yattı.
Yattı mı?
Evet. Uyudu.
Uyudu. Seni seviyor çok değil mi?
Hı hı.
Evet. Ablan da şey topluyor. Ot topluyor. Evet. Ee, diğer dostlar da e, keçilerimiz. Keçilerden de bir çekim yapalım. Evet, gördüğünüz gibi tam böyle doğanın içindeyiz. Ee, babayı da gösterelim. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
Vallahi işte piknik ortamı.
Piknik ortamı. <laughs> Şey yaptın mı? Değişti mi biraz? Hava değişti mi?
Tabii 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 tabii.
İnsanın şey gönlü şey oluyor değil mi?
Tabii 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 ya.
Gönlü, kalbi rahatlıyor.
Tabii ya.
Güzel hava.
Daha da iyi, daha da iyi olacak inşallah.
İnşallah, inşallah. Evet. Ee, çok güzel bir ortam var.
Evet.
Tam da böyle tabiatın böyle şey oldu değil mi? Doğanın zevkinin olduğu, hani çok sıcaklarda falan e, şey olmuyor.
Tabii onun
Üzümler ermesi gerekiyor gerçi de. E, çok sıcaklarda olmuyor. Bugün gerçekten şey var. Böyle güzel bir es, es, esinti, güzel bir hava var.
harika, güzel yani hafif. Evet.
Havadar bir ortam var.
Evet.
Neyse, onun keyfini şey çıkarmaya devam edelim. Şöyle biraz bağlardan falan da gösterelim. Evet arkadaşlar, e, mümkün olursa ileride inşallah küçük bir e, bağ türü bir şey e, ben de almayı düşünüyorum. Gerçekten artık şehirlerden e, özellikle bu korona sonrası hastalıklardan dolayı artık iyice böyle insanlar şeye çıkmaya başladılar. Hepinize selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.